Raf raf la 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 raf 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 raf. Raf raf la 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 la. Ay sen ne kadar çirkin bir köpeksin ya. Git buradan. Pis köpek. Gördün mü ne kadar çirkindi. Kapkara. Iy, hiç sevmem. <laughs> Lili, Lili, çikolatayı hiçbir yerde bulamadım. Sen gördün mü? Hayır Loli, görmedim. Hmm, birlikte oyun oynamak istemiştim. Raf raf. Üzülme Loli, belki yine saklambaç oynuyordur. Hadi onu bulalım. Raf raf. Evet, çikolata saklanmayı çok sever. Yatağın içinde olabilir mi? Raf raf. Hop. Hmm, burada yok. Loli bence kesin dolabın içine saklanmıştır. Çiko, çikolata. Burada da yok. Raf raf. Hiçbir yerde yok. Nerede bu? Ayşe'yi çağıralım. Ayşe, Ayşe, Ayşe. Efendim çocuklar, hayırdır? Raf raf. Ayşe, çikolatayı hiçbir yerde bulamıyoruz. Sen onu gördün mü? Yo, ben hiçbir yerde görmedim. Her yere baktınız mı? Aa, oyun evine bakmadık Ayşe. Orada olabilir mi? Aa, olabilir Lilicim. Ben bir gidip bakayım. Siz burada bekleyin. Çikolata, burada mısın? Burada da yok. Nerede acaba? Ay, Ayşe buldu mu acaba? Çocuklar oyun evinde de yok. Ya ben endişelenmeye başladım. Ah, Ayşe, bahçeye bakmadık. Aa, evet Loli, hadi hemen gidip bakalım. Çikolata. Çikolata, neredesin? Ay, hiçbir yerde yok. Çikolata. Çikolata. <laughs> Ay, ben hiç sevmiyorum ya. <laughs> Nasıl dalga geçtik ama. Ah, çocuklar bakın orada iki kişi var. Hadi onlara gidip soralım görmüşler mi?
Merhaba. Burada siyah tatlı bir köpek gördünüz mü? Hı? Tatlı mı? Ha, şu siyah çirkin köpek mi? Şu tarafa doğru gitti ya o. <laughs> Çocuklar, bunlar hiç iyi insanlara benzemiyorlar. Loli, bir gidip bakar mısın şuralara? Çiko, çikolata. Sen burada ne yapıyorsun? Niye ağlıyorsun çikolata? Loli. <laughs> Çikolata iyi misin? Korkma Liliciğim, işte gittiler. Biraz değişik kişiler, ben de anlamadım. Aa, bak Çikolata ve Loli geliyor. <laughs> Çikolata. Neredesin sen? Her yerde seni aradık. <laughs> Hmm. Ayşe, Çikolata biraz üzgün. Çikolata ne oldu? Ayşe, orada oturan iki kişi çikolatayla dalga geçmişler. Ay, canım benim, kıyamam sana ben. Üzülme Çikolata, sen çok güzel bir köpeksin. Çikolata üzülme, biz seni çok seviyoruz. Rah rah. Arkadaşlar gördünüz mü? Hayvanlar da tıpkı insanlar gibi üzülüp ya da mutlu olabilirler. Onlara kötü davranmayalım. Siz onlara iyi davranıyorsunuz değil mi? Hoşça kalın.